Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kapalı pide yapıyorum. Ispanaklı, kıymalı. Herkesin beğeneceğini düşündüğüm bu çıtır çıtır, lezzetli pide tarifini sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenir yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Sizleri bekletmeden malzemelerimi hazırlayarak yapımına başlıyorum. Önce mayamı hazırlıyorum. Yarım paket yaş mayamı şöyle bir kaseye alıyorum. Üzerine iki tatlı kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Yarım su bardağı ılık suyumu koyuyorum. Mayamın aktifleşmesi için kenara alıyorum. Şöyle hafif karıştırıyorum. Bir tane karıştırma kabı hazırladım. Önce unumu ilave ediyorum. dört, beş, beş su bardağı unumu koydum arkadaşlar. Şöyle hazırladıktan sonra üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Mayam biraz kabardı arkadaşlar. Bakın şöyle bir karıştırdım. Mayamı da ilave ediyorum. Ben yaş maya kullandım. Dilerseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kuru maya kullanırsanız yeterli olur. Ee, hamurumu yoğururken ben ılık su kullanıyorum arkadaşlar. Elimizi yakmayacak şekilde. Şöyle bir buçuk su bardağı suyumu önce ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz sağ üst köşeden abone olmayı, beğeni yapmayı, yeni videolarım için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hamurumu iyice karıştırdım. Biraz daha su koyuyorum. Yaklaşık yarım su bardağı su ilave ettim. İyice yoğuruyorum. Hamurumu güzel yoğurursanız arkadaşlar hamur işleriniz güzel olur. Şöyle toparlıyorum. Bakın kıvam bu şekilde. Kulak memesi yumuşaklığında, çok katı yapmıyorum. Ağzını kapatarak üzerine sarıyorum. Hamurum mayalanana kadar bekletiyorum. Hamurum mayalanırken ben iç malzemesini hazırlıyorum. altı tane küçük soğan hazırladım arkadaşlar. Soğanlarım biraz küçüktü. Bu yüzden biraz fazla görünüyor. İnce ince doğruyorum.
Bu pidelerim çok güzel oluyor arkadaşlar. Dilerseniz e, kıymalı yapabilirsiniz. Dilerseniz patatesli yapabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız o malzemeyle yapabilirsiniz. Ben ıspanaklı kıymalı yapıyorum. Soğanlarımı mümkün olduğunca ince doğruyorum. Şöyle bir tava hazırladım. Soğanlarımı doğradığım soğanlarımı tavama alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Şöyle pembeleşene kadar ara ara karıştırarak kavuruyorum. dört yüz gram kıyma hazırladım. Kıymamı ilave ediyorum. Soğanla birlikte kavuruyorum. Baharatlarını ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kırmızı, kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biber koyuyorum arkadaşlar. Şöyle iyice hepsini birlikte kavuruyorum. Kıymam kavrulduktan sonra soğutuyorum arkadaşlar. Ispanağı direkt koymuyorum. Ispanaklarım çok ölsün istemiyorum. Ispanaklarımı hazırlıyorum. Önce yıkadım. Yapraklarını şu şekilde suyunu süzdürdükten sonra ince ince doğruyorum. Mümkün olduğunca ince doğrarsak güzel oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde ince ince doğradım. Bu pidelerim çok güzel oluyor. Çayınızın yanında, kahvaltıda, yemek saatinizde herkesin beğeneceğini düşündüğüm bu pidelerimi umarım beğenir yaparsınız. Ispanaklarımı iyice doğradıktan sonra şimdi ıspanaklarımı lezzetlendirmek için üzerine biraz yağ gezdiriyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Yine bir çay kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum arkadaşlar. Hazırladığım, soğuttuğum iç harcımı şöyle ilave ediyorum. Ispanakla birlikte iyice karıştırıyorum.
İç malzemem hazır arkadaşlar. Şimdi hamurumu kontrol ediyorum. Hamurum mayalanmış. Bakın nasıl da kabardı. Şöyle toparlayarak gazını çıkartıyorum. Bir tepsi hazırlıyorum. Hazırladığım hamurlarımı bu tepsiye koyacağım. Kenara alıyorum. Tezgaha biraz un serptim. Hamurumdan, mayalanmış olan hamurumdan bir parça çıkartıyorum. Şöyle toparlıyorum. Mandalin büyüklüğünde hamur hazırlıyorum. Hamurlarımı şöyle kesiyorum. Avucumun içinde pürüzsüz olana kadar pazılıyorum. Bakın hamurumun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu kıvamı. Çok yakın koymuyorum. Birbirine yapışmaması için üzerine bir tane bez örttüm. Kurumaması için bir taraftan da hemen açmaya başlıyorum. Tezgahımı bir toparlayalım şöyle. Pişireceğim tepsime yağlı kağıt koyuyorum arkadaşlar. Bir tanesi yeterli olmadığı için iki tane koydum. Hamurumun altına üstüne un serperek şöyle uzunca bir hamur açacağım. Önce biraz genişletiyorum. Kenardan unlarını toparlıyorum. Oklavama sararak şöyle açıyorum. Dikdörtgen bir şekilde aç, açmaya çalışıyorum. Çok ince açmıyorum arkadaşlar. Hazırladığım iç harcımdan şöyle ortasına yayarak hazırlıyorum. Diğer tarafını ortaya kapatıyorum. Önümüzdeki tarafı da öbür katladığımız tarafın üzerine yapıştırarak şu şekilde bastırıyorum. Çok da bastırmıyorum arkadaşlar. Hafif yapışmasını sağlıyorum. Uçlarından bu şekilde sıkıştırıyorum. Hazırladığım tepsime koyuyorum. Yine altına üstüne un serperek e, hamurumu hazırlıyorum. Şu şekilde merdane ile de açabilirsiniz. Daha kolay oluyor.
Kenarındaki unları toparlıyorum. Pidemin hamurunu bu şekilde açıyorum. Hazırladığım malzememi üç dört kaşık yemek, yemek kaşığıyla şu şekilde koyuyorum. Kaşığımla düzelttikten sonra kenarlarını kapatarak üzerine hafif yapıştırıyorum. Ee, üzerine yapıştırdığım tarafı alt tarafa gelecek şekilde tepsiye koyuyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde önce kenarını ortaya katlıyorum. Diğer tarafını da katladığımın üzerine kapatarak yapıştırıyorum. Uç kısımlarını da şu şekilde birleştiriyorum. Ekli olan tarafı, yapıştırdığım tarafı alta gelecek şekilde yapıyorum. Bu şekilde de koyabilirsiniz. Bir tane yumurta hazırladım. Yumurtamı inceltmek için biraz sıvı yağ koyuyorum. üç yemek kaşığı kadar. İyice çırpıyorum. Hazırladığım pidelerimin üzerine sürüyorum. Ben klasik fırında pişiriyorum arkadaşlar. Ee, dilerseniz e, normal fırında da yüz seksen derecede pişirebilirsiniz. Altı üstü nar gibi kızardı. Bakın pidelerim çok güzel oldu. Herkesin beğeneceğini düşünüyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bakın pidelerim çok güzel. İç dokusunu da sizlere göstereyim. İçi dolu dolu, lezzetli. Bu tarifle her çeşit pide yapabilirsiniz. Peynirli, kıymalı, patatesli. Umarım beğenir yaparsınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.